Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeninin doğum günü kutlamasından en tatlı görüntülerle geldim arkadaşlar. Küçük Emirikon'un teyzesiyle birlikte paylaştığı en güzel, en özel, en tatlı görüntüleri, en güzel kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Ortaya Karışık kanalımda yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.